Berkan giriş yapayım mı?
Yap Furkan.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hiç bok yapmadan videoyu sonlandıracağız.
<laughs> Abicim bu neydi şimdi? Geldim. Aa, ban yedi kanka.
Aha.
Baba sana ne oldu?
Köpeğe sıkmışlar.
Ölmüş la. <laughs> Köpeğe sıkmışlar.
Köpeğe sıkmışlar anne. Biz geldiğimizde yaşıyordu.
Köpeğe sıkmışlar. <laughs> Köpeğe sıkmışlar.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Abi. Abi ya. Biz buraya geldiğimizde can çekişiyordu bu hayvan. Biz bunu dedik veterinere mi götürek, ne yapak? Bu anafor geldi, can çekişmesini sıktı abi köpeğe.
Manyak mısın lan sen? Niye sıktın köpeğe?
Kurtulamazdı abi. Zaten geldiğimizde can çekişiyordu.
Allah mısın oğlum sen, tövbe tövbe. Çıkmamış candan ümit mi kesilir? Siktir git lan anafor. Siktir git.
Videonun başlangıcını buldum.
Emmi.
Gelir mi?
Bir daha flashladım.
Short öldü. Short 2 öldü. Kanka ben vuracağım onları.
Ananı satayım yapıyorum lan.
Çıktım yokuşlar, yürüdüm caddelerce, kaybet kardeşler. Ölüm her an ensende, çok çabuk öğrendi.
Öldü.
Dönüşüm var mı sence? Törpülerken ben şu anki beni, yeni ben oluşturuyorum şans eseri.
Öyle deme ama öyle dersen ben ele alırım.
Dört köşe istese de beni piramit. Çete dışı giymem puantiyeli.
Bak smoke arkası.
Kağıt biraz, tadı çelik. Wow, kafiyeler çok tight.
Atmayın, ben
Küçük çekmece Long Island. Bırakırsam sürtüklerin hepsi yaşar, motivasyon kaybı.
Beyler.
Benim hareketim benim aybım.
Amına koyayım kapıya değil kafama sok.
Bırakırsam geceleri kabus partisi, yatak odaları private. Çok kurnaz, eli boş durmaz. Motiboy yanında sigara var mı? Değil senin ağzın pine, ama benim kalbim 808. Bir parça hiçbir şey, time to play. Bizde para yokken de var pray. Değil bu bir pudranın etkisi. Motive Baretta VSTC.
Burak geri atmış ha.
Bakışlarım ve bilekliklerim freezy. İşte bu fakirliğin esprisi.
Ne yapayım amcaoğlu, B'de dolu.
Elması sevmez pek halkın, buz yaraları uyuşturun en iyisi.
Geldi.
Onlar yokken bile rap okuyordum ama paraya tutulunuz en iyisi. Korkak çocuk, cesaretten eser yok içinde, Kavrulur aşk içinde, aşk içinde, Oysa
Geri zekalı.
Gönderdim.
ki annesi söylemişti bin defa, bin defa, bin defa, bin defa.
Short öldü bir.
Bırak olma sempati bin defa.
Öldü bir. Öldü iki.
Dünya değil senin için bin defa.
2.
Tehlikeli soy ismi bin defa.
Öldü. Uuu, spray transfer.
Bin defa, bin defa, ve lanetin geçici bin defa. Olma para kölesi bin defa.
Yat aşağı oğlum.
Her zaman düşür vitesi bin defa.
Adam vuruyor.
<laughs> Lan long gelmiş.
Ölürsün varsa öylesi.
Ne yapıyorsun?
Zaman ötesinde rapin tümünden çünkü.
Ya varmış lan. Bir daha da beni Jack'in olduğu yere çağırmayın amcaoğlu. Oyun oynayalım.
Ayıp ediyorum gençler.
<laughs> Quit attım.